I've got a short fuse!
It's time to level up. It's go time. Whoa, whoa, whoa! Let's do this. Whoa, whoa, whoa! Easy. Brock is O P. Oh, no, you didn't. Whoa, whoa, whoa! Ooh, you got destroyed. Gotta flex. You got wrecked. Game on.
Daha da susun be kardeşim. Ne var? Ne kazanacağız? Ya bırak ya. Kesiyorum arkadaşlar. Çok kötü. Bu maçı da kazanıp geliyorum. Kazandık arkadaşlar.
Game on.
O da. Aslında ben öyle çok Brawl Stars oynayan biri değilim ya. Video çıksın diye yapıyorum. Çok az kaldı. Şunu da alayım. İşte bunlar da alamıyoruz, seçemiyoruz. Şu ikisinden biri. Tabii ki de şu.
Well done.
Size soruyorum arkadaşlar. Bu mu? sekiz bit mi? Hiç mi?
Triangulation rocks the nation.
Yoksa Carl? Buna siz karar verin. Ben de zamanı geldiğinde seçerim. Kimi verelim? Ne verelim? Savaşlasana sen. Savaştan bırakıyorum. Neyse videoyu kesiyorum. Bu savaşı da kazanıp geliyorum. Zaten video sekiz bin abone oldu. Videoyu kesip geliyorum. Arkadaşlar yarın ne videosu gelecek biliyor musunuz? Film izleyeceğiz. Wednesday'ı izlediniz mi? Wednesday. Birinci bölümünden başlayacağız. sekize kadar final vermeye çalışacağız. Ve bununla kalmayıp da da Netflix, Exxen, Blue T V bende bütün filmler var. İstediğiniz bir film varsa alın yazın, ben de bulmaya çalışayım. Bulabilirsem izleriz yani. Mesela Black Adam var, Marvel var, Kaptan Amerika var. Bayağı bir film var. Batman var, Superman var. Çok film var. Spiderman. Bakalım rakip nasıl.
Konyaspor ama adam içimizden geçecek yani. Ha bu arada Brawl Stars oynamayı bilmiyorum, o yüzden çıktım ya. Eskiden çok oynardım da şu an modası geçti yani. Sıkıyor artık. Eskiden herkesin bir amacı vardı. Kupa kasıyoruz, şey yapıyoruz. Şimdi kimse oynamıyor. Ya pas vermesi zaten beni sıkıyor. Verme la pas. Uy, Totic ne yaptın sen? Totic. Tot Robertson. Del Piero. Ay. Yanlışlıkla da şuta bastım ya. Kolaymış lan rakip. Ben çok zor sandım. Oy! <laughs> Çok geldi. Aga ben bir videoyu kesip geleceğim. Bir gol atıp geliyorum. İlk yarıda gol atamadık. İkinci yarıda Neymar sen sağ kanat. Messi sen forvet. Mbappe sen de sağ kanat. Messi gel koçum. Lampard gel canım. Başka kim var? Edin Dzeko. Dzeko mu Dzeko mu? Bu kadar. <coughs> Şimdi o düşünsün. Gol atıp geliyorum, hadi bakalım. Ya atalım derken golü yedik ya. Ben şimdi bu maçı nasıl çevireceğim? yetmiş beşte attım. Ama çok zor yani. Gerçekten rakip o kadar zor ki. Bakın ne kadar zor attım ben. Ben şimdi orta açmasan zaten gol olmaz. Ulan ne geçiyorsun şerefsiz. Neyse bir gol daha atıp geliyorum. Kaybettik. Maalesef ki galiba. Gole bak.
Hayatımda ilk defa kaybettim ha. Da oğlum ben Cuma'ya gideceğim. Gitmesem babam beni yer ya. Daha bu videoyu edit yapacağım. Sonra artık yaparız edit. Konyaspor'a iki bir mağlup oluyor. Oha doğru oğlum. Gerçekte de böyle oldu. <laughs> Ama tabii ki takımlar bu kadar iyi değildi. Evet arkadaşlar bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz ve bay bay.